Number1 TV ekranlarında Klip Ekspres devam ediyor. Hafta içi 20 ile 21 arasında sizlerle birlikte oluyoruz. Sevgili Merve bizlerle, Acemi Cadı dizisinin başrol oyuncusu. Onun dışında dizi dışında yapabildiğin neler var? Hobilerin var mı?
Var. Film izlemekten çok büyük bir keyif alıyorum. Sinemadan çok evde DVD'de seyretmekten keyif alıyorum. Onun dışında yeni yeni kendime vakit ayırma imkanlarım olduğu için şu anda yeni spora yazıldım. Hem spor yapıp hem dans da edebiliyorum.
Hı hı.
Spor bünyesi içinde bu da var. Hem dans da edebiliyorum.
Çok güzel.
Bundan sonra da eğitimime biraz da vakit ayırmak istiyorum.
Devam et.
Yazın inşallah yurt dışına gitme gibi bir projem var. Hani
Yazın dizi zaten ara veriyor bir süre herhalde.
muhtemelen daha tam net değil ama çünkü eğitimimi yarıda bırakmıştım. Bunu bir şekilde tamamlamak istiyorum.
Hı hı. Doğru.
İnşallah yurt dışına gitmeyi düşünüyorum.
Buradan tabii bizi izleyen gençlere ve çocuklara ders olsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Yarıda bırakmak yerine tamamlamak daha şey tabii.
Tabii ki tabii. Yani ben bunun pişman, yani her ne kadar avantajları değil de tabii ki o anlamda pişmanlık da demeyeyim ama sonuçta yarıda bıraktığım bir şey var ve bunu da tamamlamak istiyorum.
Pişman olmana gerek yok. Çok fırsat olma senin için.
Daha donanımlı bir şekilde.
Bir de herkes senin kadar şanslı olmayabilir. Yani hani seninki çok güzel bir projeydi.
Tabii ki de.
Dizi çok tuttu ama tutmayan bir proje de olabilirdi.
Hı hı.
Boşu boşuna bırakmış olacaktı.
Hı hı.
Şimdi sırada güzel bir videomuz var. Last Night isimli video. Güzel bir video. Ardından Number1 TV ekranlarında Merve ile olan sohbetimiz devam edecek.